Ayarram pok gönderdim, yedin mi?
Kardeş ben de sana lokum gönderdim. Herkes yediğinden ikram eder bilirsin.
Kapak sesi Tebriz'e kadar geldi şahım.
Ya sen ne biçim sadrazamsın amına koyayım?
Tebriz benim amına koyayım.
Senin amına koyarım. Bak Erzurum'a gelmişim. Alacağım bu torpakları.
Sikimi alırsın bak kale yaptırdım.
Top, topu bir koyacağım amına ırzını deleceğim böyle.
Tabii. <laughs>
Herkes aldı kuleye yer şahım.
Tebriz beklerim seni misafirliğe.
Tebriz benim amına.
Ananı sikim orada elden çıkmış. Amına kodumun topu ne iş yapıyorsunuz?
Cariyelerle oynaşıyordun şahım.
Ananı sikim. Şimdi vermiyor musun bana tapusunu?
Gidelim usta. Gel ben sana kaleyi bir gezdireyim, misafir bari ol.
Gel bir gezek amına koyayım.
İşte sen cariyelerle oynaşırken ben aldım haberini. Allah razı olsun Sadrazam'ın iş görüyor. Ee, duydum ki Tebriz boş, Tebriz'i de aldım. Sonra senin için bu kaleyi de yaptırdım, tamam mı? Ama benden hiçbir sikim alamam.
Ya şimdi bunun korunakları nedir? Bana onu anlat.
Kardeş içinde
Burç falan yaptın amını sikeyim ne kadar.
Şahım on bin askerle destek verdik kaleye alması için Yavuz'a.
Ah, sen...
Yavuz'a evet e, Allah razı olsun Sadrazam'ın bana on bin asker gönderdi. Artı içine e, böyle güdümlü toplardan döktürdüm. Ha, orayı da bak orayı da orayı da yeni yaptırdım ki gelenleri görsünler diye.
Ha.
Şahım topun maliyetini de sizin hazineden verdik.
<laughs>
Peki ben bir şey soracağım size Yavuzcuğum.
Evet kardeşim. Evet, evet İsmail'cim dinliyorum.
Şimdi kardeşim benim, sen bu e, saray mıdır bu amına koyayım, ne uzun bir şeydir bu.
Burasını işte sizin için yaptırdım ya hani
Şimdi hangi toplarla burayı Şahin top dener mi ya?
Şahin topunu Fatih'ten esinlenerek aldık ama ee, bilmiyorum ya, Şahin topu yetmeyecek sanki.
Yavaş yavaş.
Enayi İsmail topuyla deldik.
Enayi İsmail topu da yani iş görecek biraz.
He.
Evet şimdi saraya geçelim.
Ananı sikeyim.
Oy. İşte İsmail'cim senin verdiğin toplarla adamlar öyle bir koruyor ki seni gördüler amına koyayım, içeriye bile almadılar.
yirmi lira.
Tabii o zamanlar yirmi lira yani bir o yirmi dirhem yani yirmi sikke yani gümüş para, tamam mı?
yirmi dirhem, yirmi sikke.
Amına koyayım Şah İsmail'in zaten mal varlığı otuz beş sikke.
Sikke sikke aldık.
Sikke sikke aldık amına koyayım. Adamların Tebriz'ini tut. Erzurum'a geldiler. Adam saraya giremedi. Yazık amına koyayım. Neyse gidelim. Hadi gezelim. Sana Erzurum'un e, çifte minarelerini gösterdim. Amına koyayım nasıl alacağız? Ha? Bak Sadrazam'ın bile benden amına koyayım.
Kardeş bari yol paramı ödeyin.
<laughs> Yok, yolları.
Yol paramı ödeyin kurban olayım.
Kardeşim sen merak etme.
At üstünde altı aydır geliyorum. İnan ki götte masır.
Bizim eşeği verelim mi?
Tamam. Bizim e, katırlar var ya, bizim katır.
Bizim eşeği verelim mi?
Bizim katırlardan bir tane verin arkadaşlar. Arkasına da bir çuval saman, arpa, buğday. Buna da yine lokum verin. Tamam, bok göndermiş itelim.
Neyse hadi gidelim.
iki, üç.
İşte amına kodumun topu işte hani sen bu saraya giremedin ya. <laughs> Sen bu saraya giremedin yani. İşte sen soğuk su iç diye bu çeşmeyi de ben yaptırdım.
Kana kana için şahım, kana kana.
Kara kara iç, lokumun üzerine iyi git.
Senin amına koyayım vezir. La yarra. Yavuz. Arkadan gireceğim şimdi. Götten gireceğim kaleye. Amdan çıkacağım.
Amına kodum üç tane muhafıza geçemedin. Amına kodumun on tonluk duvarlarını mı aşacaksın?
İşte bir lahamcıları gönderdim. Altı kazacaklar, dinamit koyacaklar. Fış! Amına koyayım.
Amına kodum lahamcılar zaten bizim askerler.
Bak o yarrak veziri de kovdum, hain köpeği. Onun amına koyacağım.
Gördün değil mi? Aslında vezirin vezirin doğru olanı yaptı kardeş.
Onu idam ettireceğim. Onun ne yaptı kardeş? Bizi sattı.
Amına koyayım otuz beş dirhem param var. Adamın maaşını ödeyemiyor.
Sikke sikke ödüyoruz işte kardeş.
Sikke sikke ödemiyorsun kardeşim. Dirhem dirhem vermişsin. Dirhemin yarısı olmuş üç lira amına.
Sikke kaleye verdik.
Ekonominin amına koyayım.
Neyse gidelim biz. Bak geldim göstereyim tamam mı? Ha beni yenmen için tamam mı? Ha bak şu şu benim yani depoları dolduran tamam mı? Yani altın depolarını dolduran şu arazilerimi yenmen lazım. Yani onu da sen yapamazsın.
Yaparım kardeş. Nasıl yaparım biliyor musun?
Nasıl yapar?
Ben otuz beş dirhemimi Bitcoin'e bastım. Allah'ın izniyle yine yükselecek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika telefonum çalıyor.
Oradan geliyor.
Eloncuğum, evet Eloncuğum şimdi bu tam. Kardeş Bitcoin'e baksana.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum on iki dirheme düşmüş lan.
on iki dirhem ya. Neyse biz zararını karşılarız.
Ananı.
Zararını biz karşılarız tamam mı? Üzülme, üzülme, üzülme. İşte Osmanlı böyle bir şeydi kardeş, anlıyor musun? Yani Şah İsmail olsan ne, şey olsan ne. Gel biz senin atınla katırını hazırlayalım tamam mı? Sana da biraz lokum yedirelim, seversin. İçini ısıtır, buralar soğuktur yavrum. Sen git köyünde otur ağla tamam mı? Oraya gidince de de ki Yavuz benden kork.
Abi kale istedim, Tebriz'i de almışsın amına koyayım. Bir kale istedim.
Kale. Tamam ben...
Te.
Sadrazamım gel hele sadrazamım.
Amına koyduğum ne zaman diye saf değiştirdin.
Şimdi Tebriz'e gidiyorsun tamam mı? Tebriz'e gidiyorsun. Önce bu iş sana bir yediklerinde ya bok yedirebilir. Kusura bakma. Bok yiyorlar. Bana da bok gönderdi. Gidiyorsun buna bir tane küçük tamam mı? Kulübe, köpek kulübesi tarzı.
Emret Tebriz'e cevizli sucuk yedirelim sultanım.
Afiyet olsun. Emir senindir. Yolun açık olsun sadrazamım. İsmailciğim.
Buyur canım.
Bundan sonra sen buna denksin. Gidelim sadrazamım.
Adamım olarak işe bak.
Gördün mü İsmailciğim? Buraların alınamayacağını gördün mü? Şimdi gidelim sana bir cağ yedirelim.
Canı.
Cağ şişi var kardeş. Şi...
Şişini de Tebriz'e gönderelim sultanım.
Amına koyayım.
Neyse İsmail'ciğim, bundan sonra ayağınızı denk alırsınız. Osmanlı'ya karşı herhangi bir kusurda bulunmazsınız mı?
Eyvallah Yavuzcuğum. Bundan sonra dostuz.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. İsmail'ciğim. Sen benim bundan sonra yan kol.
Hasıma cağ şişi veriyoruz.
Padişahım, padişahım.
Sakin ol.
Tüm hasımlarımıza cağ şişi vaat ediyoruz.
Gidelim. Gidelim.
Padişahım, bir emrim var, bir isteğim var sizden.
Evet.
Bir padişah olarak.
Şişleri mi istiyorsunuz?
Yok padişahım, o girdi zaten.
Evet. Evet.
Mesele o değil. Şu veziri bana verin, güzel bir idam edeyim.
Vezirim seninle denk olduğu için ben vezirimi Tebriz'e vali atıyorum.
Ananı sikeyim, başkentin yanına at adamını.
Gidiyor.
Sadrazam. Beni sattı da avrat da sattı. on beş cari arasında onu seçmiştim. Gitti Yavuz'un yanına, ne konuşuyorsun?
Onu da Yavuz'a sattım.
Senin amına.